Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emre'yi kırbaçlayacağım. Burada telefon oynuyor, değil mi lan? Çek lan telefonu.
Ay.
Çek.
Dur, çektim, al.
Çek. Kafaya. Kırarım telefonunu he.
Dur dur. Heh, bak. Oh. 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 Ah, oğlum vurma lan. Vurma. Sert vuruyorum bak. Ah. Oğlum çok sert vuruyorum. Ah. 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 Yeter yeter yeter.
Ve bu hepiniz sevenler için. Bu ise
Oh.
videoya like attıkları için.
Oh. Bacağıma vurma şerefsiz.
Bu ise
Sizin için. Ah.
Al bunu.
Ah.
Kalk lan kalk. Kalk.
Dur, boynumdan tutma.
Bir de seni pinleye seni.
Ah. Ah. Taşımı patlattım.
Pinliyoruz arkadaşlar, sayın.
Bir. Ay. Saysana lan. Bir. İki, üç. Aa.
Ah, bu da videoyu sevenler için.
Yo yo. Oh. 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 Yeter yeter.
Gel buraya gel. Gel. Aa, bu yastık onun kafasına geçirdiğim. Bak.
Bo bo bo.
Bak şimdi. Hop. Hop. Hop.
Ne oluyor lan?
Evet.
Jnat. Oha oha, dur lan düşeceğim.
Aa! Yapıştırdım tekmeyi kafasına. Bakın şimdi bacak arasını patlatacağım.
Yok yok oğlum ya.
Bak.
Gerçekten. Kalkayım.
Bak. Hak. Hak. Yat. Bam. Çocuğun şey gitti, daha ne istersin bu çocuk?
Aa, şerefsiz. Yeter yeter hadi.
Baba baba.
Görüşürüz.
Baba, baba.
Görüşürüz.
Al.
Oy. <laughs>